Bakın üçten geriye sayacağım.
Lan kilometre ne için?
Bir ya süre işte o arada ölçeceğiz.
Tamam mı? Bekle rüzgar geçsin.
Rüzgar geçsin.
Orhan hoparlörünü getirdi.
Benim ayağım titriyor ha.
Hayır hayır. Rüzgarda yakma şeyini de ölçelim.
Bak hele
Yeteneğini.
Yok yok.
heyecanlandım ha.
Durdu.
Bir, iki, üç. İçine çekmiyorsun sayılmaz.
İçime çekiyor lan, görüyorum ben, görüyorum.
Çekiyor çekiyor.
İzliyorum. Babayı görmüyor musun? Abo titriyor lan. Çocuk titriyor. Abo. Adam sıçtı. Baba. Eli ne yaptı? Amına koyayım eliye bak. Süngere kadar ha.
Ele bak hele titriyor.
Adam kusacak şimdi amına. Yere attığınız an durur. Durdu.
Sünger.
elli dört saniye. Çek çek.
Kazanan tebrik.
Ta- ta- telefonun şeyini ver.
Bilal. Bilal çek. <laughs>